Köyümüz Bizans dönemine ait e, çok eski bir köy, tarihi bir köy. E, burada Romalılar falan yaşamış. E, hatta burada Roma <clears throat> dönemine ait bir tane lahit mezarımız var. Biz çocukluğumuzda bunun içine girerdik. Kemik parçaları vardı. Onları şey yapardık yani oynardık yani. İçerisinde bir oda gibi bir yer var. Böyle bir şey yani. Roma dönemine ait bir imparatorun kızıymış mezarın içerisinde. Fakat artık ne kemiği kaldı ne bir şey. Hepsi bitti. Arkeolojik kazı işte defineciler kazıyor. Burada para var diye. Aslında öyle bir şey de yok. İçin, içine girip oynardık. Camı var, şeysi var, kapısı var. Oradan girip çıkardık. <clears throat> Çok ziyaret edenler var buraya. Gelen giden yabancı, <clears throat> mesela yabancı dışarıdan gelenler var. Onlar bunu şey yapıyor. Ziyaret ediyorlar. Hatta bu yazıları Roman birisi gelmişti Romanya'dan. Bu şeyi okutturdum ben. Roma dönemine ait olduğu söylendi.